Gelecek yönlü, geleceğe doğru böyle bir hayal, bir plan, bir geleceğe dair bir şey içeren, bir vizyon içeren sorular. Mesela şimdi sana bir bilet versem tek yön nereye gidersin? Çok güzel bir sorudur. Hem cevabından aa niye orası, işte niye tek yön, işte en çok orayı mı sevdin, daha önce gittin mi, işte ben de buraya gitmiştim, benim için de burasıdır ya da ortak bir alansa aa evet ben de oraya gitmiştim gibi aslında hani sohbeti hem geleceğe dair hem insanın vizyonunu öğrenebilirsiniz hem sohbeti akıtabileceğiniz alanlar keşfedebilirsiniz bu sorularla. Mesela hayatında bir günü tekrar yaşamak isteseydin, geçmiş bir döneme gitmek isteseydin ne zamana giderdin? İşte bir süper gücün olsa bir günlüğüne ne seçerdin gibi insanın hem hayal gücünü hem iç dünyasını keşfedebilirsiniz. Buradan çıkarımlar yapabilirsiniz. Hem de çok keyifli, fantastik bir yere akıtabilir muhabbeti. O yüzden gelecek yönlü sorular mesela benim en sevdiklerimdir. Böyle oyun gibidir ve de hani kendim de böyle bazen hiç cevabını bilmediğim bir soruyu atarım mesela karşıya. Ondan sonra kendim de düşünürüm. Lan dur, bunun cevabını ben de bilmiyorum. Dur bakayım ben de bir düşüneyim gibi. Dolayısıyla çok güzel samimi bir ortam, sıcak bir ortam kurar ve insanların vizyonları ve hayalleriyle ilgili de çok güzel karşı tarafa bilgiler sunar.